Evet, merhaba arkadaşlar. Tekrar bir video ile karşınızdayım. Bu seferki video dua için olacak. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidel Murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ey yüceler yücesi, ey yerin ve göğün Rabbi, sonsuz merhamet sahibi, alemlerin maliki, en güzel isim ve sıfatların sahibi olan Allah'ım, bizi, annemizi, babamızı ve bütün inananları bağışla. Dinimizi, vatanımızı, milletimizi her türlü kaza, bela ve musibetlerden muhafaza et ya Rabbi. Ya Rabbi, din düşmanlarına fırsat verme derken ne yaptık orada? Ver dedik. Evet arkadaşlar, aslında amaç duadan ziyade dua yaparken yaptığımız o çok büyük yanlışı sizlere fark ettirmekti. Böyle bir şeyi neden yaptım? Bunun için yaptım. Ee, dua müminin silahıdır. Biz kendi silahımızla kendimizi nasıl vuruyoruz? Bunu göstermek için. Ee, insanlar dua ediyor. Genele dua ediyor. Fakat yaptığı duanın özünde negatiflik barındırıyor. Yani hastalık vermesin diyor ama fakat versin diyor. Çünkü kök, ana kök orada anlatılmak istenen e, ver emri, ver kipi. E, şimdi başka ne var? Kaza bela vermesin derken aslında versin diyoruz. Haberimiz yok. Şimdi diyeceksiniz ki e, bize bu öğretilmedi. Evet, maalesef bize de öğretilmedi. E, Kur'an kurslarında e, sayfalarca dua öğrendik. Fakat çoğu negatiftir yani, eminim bundan. E, henüz e, açıp da bakmadım e, eski duaları. Böyle sayfalarca sayfalarca dua, çok uzun dualar vardı fakat e, olumsuzluk barındırıyor maalesef. Biz insanlar işte e, daha doğrusu müminler uyanık olmalı derken sadece gece teheccüde kalkmak değil arkadaşlar. Her alanda, her konuda uyanık olacağız. Yani biz dua etmesini bilmiyoruz, beceremiyoruz. Baktığım zaman iyi bugünlere kadar gelmişiz yani. Gerçekten.
Rabbim yardımcımız olsun. E, bu videoyu kısa tutacağım. Çünkü bundaki amaç sadece dua, e, doğada e, ne tür yanlışlar yapıyoruz bunu göstermekti. E, İnşallah katkı olmuştur. Büyük farkındalık olacağını düşünüyorum. E, çünkü bende çok büyük bir farkındalık oldu bunu fark ettiğim zaman. E, o yüzden dualarımızı yaparken bir bakalım bakalım ben ne diyorum. Hani pozitifini niye söylemiyorum da negatifinin olması, olmaması için hani e, dil döküyorum. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.